Günaydın sevgili dinleyenler. Ben radyo sunucunuz Damla. CIU FM'e hoş geldiniz. İlk kez konuşmaya buncasına hasretle başlıyorum. Çünkü yıllar önce bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün aramızdan yalnızca bedenen ayrıldığı gündü. Bilmeliyiz ki bağımsız Türkiye Cumhuriyeti onun ve dava arkadaşlarının özgür kişilikleriyle sembolleşmiştir. Biz Atatürk'ü sözleriyle ve yaptığı hizmetlerle anlatıyoruz. Fakat o kendisini şu ifadelerle anlatıyordu. İki Mustafa Kemal vardır. Biri ben, et ve kemikten yapılmış fani Mustafa Kemal. İkinci Mustafa Kemal, onu ben kelimesiyle ifade edemem. O ben değil, bizdir. O memleketin her köşesinde yeni fikir, yeni hayat ve büyük ülke için uğraşan aydın ve savaşçı bir topluluktur. Ben onların rüyasını temsil ediyorum. Benim teşebbüslerim onların özlemini çektikleri hususları tatmin içindir. O Mustafa Kemal sizsiniz. Hepinizsiniz. Fani olmayan, yaşaması ve başarılı olması gereken Mustafa Kemal odur. Atatürk bütün Türk milletinin ortak değeridir. Ve biz hasret kaldık sevdiğimize.
Bülbülüm altın kafeste aman, bülbülüm altın kafeste aman, öter aheste aheste, öter aheste aheste. Ötme bülbül yarim hasta aman, ötme bülbül yarim hasta Aman ah neyleyim şu gönlüme. Hasret kaldım sevdiğime. Ben sana aldanamam yarim, ben sana dayanamam. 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 Bülbülleri har ağlatır aman, bülbülleri har ağlatır aman, aşıkları yar ağlatır. Aşıkları yar ağlatır. Ben feleğe neylemişim aman, ben feleğe neylemişim aman, beni her bahar ağlatır. Beni her bahar ağlatır. Ben sana aldanamam yarim, ben sana dayanamam. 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 Ben sana aldanamam yarim, ben sana dayanamam.
Atatürk bir sözünde "Beni görmek behemehal yüzümü görmek değildir. Benim fikirlerimi, benim duygularımı anlıyorsanız ve hissediyorsanız bu kafidir" diyor. Eğer onun koyduğu ilkeleri biliyor, bizlere sunduğu yaşamak hakkını günümüze uyarlayarak bizden sonraki nesillere aktarabiliyorsak onu anlamışız demektir.
Fikrimin ince gülü, kalbimin şen bülbülü. Fikrimin ince gülü, kalbimin şen bülbülü. O gün ki gördüm seni, yaktın ah zalim beni. O gün ki gördüm seni, yaktın ah zalim beni. Ateşli dudakların, gamzeli yanakların. Ateşli dudakların, gamzeli yanakların. O gün ki gördüm seni, yaktın ah zalim beni. O gün ki gördüm seni, yaktın ah zalim beni. Ellerin ellerimde, Leblerin leblerimde, ellerin ellerimde, leblerin leblerimde. O gün ki gördüm seni, yaktın ah zalim beni. O gün ki gördüm seni, yaktın ah zalim beni.
Onu tanımak demek, 10 Kasım 1938'de saat 9'u 5 geçe hastalığından kaynaklı vefat ettiğini bilmek demek değildir. Bunlar her insanın hayatında olabilecek ve onun insan olduğunu gösteren şeylerdir. Onu tanımak demek, onun yaptığı ilke ve inkılapları tanımaktır. Onu tanımak, istikbalimiz ve özgürlüğümüz için silah arkadaşlarıyla Çanakkale'de, Sakarya'da, Diyarbakır'da, Muş'ta verdiği mücadeleyi tanımaktır. Yıllar önce tam da bugün bir fırtına tuttu bizi. Sarı saçlı, mavi gözlü bir fırtına.
Bir fırtına tuttu bizi, deryaya kardı. O bizim kavuşmalarımıza yarim mahşere kaldı. O bizim kavuşmalarımıza Yarim mahşere kaldı. Mafsale yata yata yanlarım çürüdü. Pencereden baka baka yarim ela gözler süzüldü. Pencereden baka baka yarim ela gözler süzüldü.
Daima çok daha fazlası için çabalayan ve bizi koca bir karanlığın içinden çıkartan Atatürk'ün yıllar önce yaptığı konuşmayı dinleyelim.
Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyük temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir. Bundaki muvaffakiyeti Türk milletinin ve onun değerli ordusunun bir ve beraber olarak azım borçluyuz.
Fakat yaptıklarımızı da kafi göremeyiz. Çünkü daha çok ve daha büyük işler yapmak mecburiyet ve azmindeyiz. Yurdumuzu dünyanın en mamur ve en medeni memleketleri seviyesine çıkaracağız.
Bu azmiyle birlikte hem Türkiye Cumhuriyeti'ni kurdu hem de tüm dünyanın bizleri tanımasını sağladı. 10 Kasım 1938'de Atatürk'ün aramızdan yalnızca bedenen ayrılmasının ardından diğer ülke basınlarında da anıldı. İtalya'nın radyo kanallarında Sezar, İskender, Napolyon ayağa kalkın, büyüğünüz geliyor sesi yankılandı. Sovyet basınında onun ölümü dünya içinde derinliği ölçülmez bir kayıptır dendi. Almanya'da Atatürk Türkiye'yi tek düşman kalmaksızın bırakmıştır. Bu zamanımızın hiçbir devlet şefinin başaramadığıdır dendi. Avusturya'da Türk halkı kurtarıcısını ve babasını kaybetti. Danimarka'da Atatürk 20. yüzyılın en büyük mucizesidir. İngiliz basınında kadınlar başka hiçbir ülkede bu kadar hızlı ilerlememişlerdir. Bir ulusun bu derece değişmesi tarihte gerçekten eşi olmayan bir olaydır. Birleşik Krallık basınında ise modern Türkiye'nin yaratıcısı. Bizim neslimiz birçok ulusun yön ve rejim değiştirdiğine, birçok güçlü liderin çok kısa bir süreçte iktidara yükseldiğine tanık olmuştur. Ancak tarihteki büyük başarılar gözden geçirilecek olursa Kemal Atatürk'ün yeniden bir ulus ve devlet yaratması kadar göz kamaştırıcı bir örneğin bulunmadığı görülecektir cümleleri kuruldu.
Deniz üstü köpürür, hey canım, rinnanay, rinna rinnanay. Kayığa da binsen götürür, hey canım, hey. Benim de şu cihana gelişim, hey canım, rinnanay, rinna Nanay. Bir güzelden ötürü, hey canım hey. Deniz üstü yelkenden, hey canım, rinanay, rinanay. Ecel geldi erkenden, hey canım hey. Denizin ortasında, hey canım, rinanay, rinanay. Mum yanar sofrasında, hey canım hey. Benim de şu cihandan gidişim, hey canım, rinanay, rinanay. Memleket sevdasından, hey canım hey. Benim de bu cihandan gidişim, hey canım, rinnanay, rinna rinnanay. Memleket sevdasından, memleket sevdasından, memleket sevdasından, memleket sevdasından, hey canım hey. Hey hey, hey hey, hey hey.
Aklı ve bilimi her şeyin üzerinde tutan Atatürk, birçok insanı ilim öğrenmek üzere Avrupa ülkelerine göndermiştir. Kendisi de bizzat uluslararası bilimsel toplantılara katılmış, birçok bilim adamıyla sohbet etmiştir. Bilimi, gerçeğe götüren evrensel bir yol ve yol gösterici olarak görmüştür. Bu yüzden Türkiye Cumhuriyeti'nin her alanında da bilimin izlerine rastlıyoruz. Atatürk bilimle ilgili, eğer bir gün benim sözlerim bilimle ters düşerse bilimi seçin cümlelerini, eğitimle ilgili en büyük savaş cahilliğe karşı yapılan savaştır cümlesini ve sanatla ilgili olarak da sanatsız kalan bir milletin hayat damarlarından biri kopmuş olur cümlelerini kurmuştur. Tüm bunlardan anlaşılacağı üzere Atatürk çok yönlü bir lider ve bizler için baş öğretmendir.
Ah bir ataş ver cigaramı yakayım. Sen sallan gel, ben boyuna bakayım. Sen sallan gel, ben boyuna bakayım. Uzun olur gemilerin direği, çatal olur efelerin yüreği. Ah yanık olur anaların yüreği. Haydi hey!
Ah vura taşı gavur sinem koyansın. Arkadaşlar uykulardan uyansın. Arkadaşlar uykulardan uyansın. Uzun olur gemilerin direği, çatal olur efelerin yüreği. Ah yanık olur anaların.
Bugün dinlediğimiz her türküyle o dönemleri, onun yaptıklarını ve onu en içten haliyle hissedebilelim istedim. Yolumuza tuttuğu ışıkla birlikte tanımayanların biraz olsun tanımasını, tanıyanların ise benimle birlikte anmasını sağlamak adına kuruyorum cümlelerimi. Öğrencilerin sesinden, CIU FM'den dinlediğiniz için teşekkür ederim. Atamızın dilinden yüreklerimizi mest eden bir söz ile noktalamak isterim. Benim naçiz vücudum bir gün elbet toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. Saygı ve özlemle.